Tırpan operasyonu. Sarallar çetesi elebaşı yapılan baskında yakalandı. İstanbul polisi suç örgütlerine yönelik yapılan tırpan operasyonu kapsamında aranan Sarallar suç örgütü elebaşlarından Barış Saral'ı villasında yakaladı. Tırpan operasyonu kapsamında Büyükçekmece'de düzenlenen operasyonda Sarallar olarak bilinen organize suç örgütünün elebaşlarından Barış Saral gözaltına alındı. İstanbul İstihbarat ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerine bağlı ekipler, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, örgütün faaliyetleri kapsamında yağma, kasten öldürme, tefecilik ile tehdit suçlarını gerçekleştirdiği belirlenen ve Mayıs iki bin on altıdan bu yana aranan Sarallar olarak bilinen organize suç örgütü elebaşlarından Barış S'nin Büyükçekmece'de bir villada olduğunu belirledi. Yapılan aramada birçok silah ve mermi ele geçirildi. Tırpan operasyonu kapsamında söz konusu adrese yirmi altı Aralık'ta baskın düzenleyen ekipler şüpheliyi bulamadı. Söz konusu adrese yönelik izlemelerini devam ettiren ekipler Barış Saral'ın yirmi yedi Aralık'ta eve girdiğini tespit etti. Bunun üzerine operasyon düzenleyen ekipler Barış Saral'ı gözaltına aldı. Adreste yapılan aramada bir susturucu takılı suikast silahı olmak üzere üç tabanca, yedi şarjör, yüz altmış mermi ve bir çelik yelek ele geçirildi. Zanlının Çorlu'daki adresine yapılan aramada da bir pompalı tüfek, on iki mermi, kama ve sahte araç plakası bulundu. Emniyetteki işlemleri süren Barış Saral'ın husumeti olduğu organize suç örgütü elebaşı Sedat Şahin'i öldürülmesi için bu kişinin yanında bulunan Abbas A ile iki bin on altı yılında para karşılığı anlaştığı öğrenildi. Eylemi yakından gerçekleştiremeyen Abbas A'nın on dokuz Mayıs iki bin on altıda keskin nişancı tüfeğiyle Beykoz'daki villaya düzenlediği saldırıda Sedat Şahin kurtulurken kayınvalidesi omzundan yaralanmıştı. Şüpheli Abbas A ise dokuz Ağustos iki bin on altıda Eyüp Sultan'da düzenlenen silahlı saldırıda hayatını kaybetmişti. Bu arada tırpan operasyonu kapsamında yirmi dört Aralık'ta altı ilçede düzenlenen operasyonda Sarallar suç örgütünün elebaşlarından Ö B S ve kendini Saral olarak tanıtan E B'nin de aralarında bulunduğu dokuz şüpheliyle bu örgüte silah temin ettiği belirlenen alt gruptan dört kişi gözaltına alınmıştı. Adreslere yapılan aramalardaysa yetmiş yedi tabanca, bir pompalı tüfek ve bin altı yüz yetmiş üç mermi bulunmuştu.